Merhaba sevgili akrep, sevgili terazi burçları, sevgili terazi, sevgili akrep burçları. Ben Ayşe Abla, geçmiş bayramınız mübarek olsun diyerek haftalık açılımınızı yapıyoruz. Haydi bakalım önce terazi burçları. Evet terazi, adaletin kılıcını eline almışsın. Ne istediğinden emin, ona göre hareket edeceksin. Çok şeyi geride bıraktın. Belki seni çok üzdüler. Belki de elinin tersiyle ettiğin çok büyük kısmetler oldu. Bunları geride bırakmışsın. Yeni görüşmeler, yeni tanışmalar, yeni başlangıçlarla dolu bir hafta olabilir. Bazılarınız da özellikle ilişkisinde, evlilik hayatında ters giden bir şeyler olmuş olabilir. Ne olduğunu fark edemiyorsunuzdur. Büyü, nazar etkisinde olabilirsiniz. Kalp kırgınlığı, tartışmalar, sürekli huzursuzluk, kısmetinin kesilmesi. Ne yapıyorsunuz? Felak, Nas, İhlas, Fatiha, Ayetel Kürsi okuyun, Bakara suresi okuyun. Bunlar size iyi gelecektir. Kendinle ilgili böyle kızgın olduğun, kırgın olduğun bazı durumlar olmuş. Şimdi kendinle barıştın. Bu da senin zaferin olacak. Hayatında evet yeni bir sayfa açmaya çalışıyorsun. Belki bir yerde çalışıyordun, ayrıldın, birkaç kişi oturdun, konuştun, grup olarak bir yer açmayı planlıyor olabilirsiniz. Bir emlak şirketi, işte eğer sağlık sektöründenseniz bir sağlık doktorlar bir arada olan bir muayenehane açmak gibi bir düşünceniz olabilir. Terazi burçları, aşk hayatınızla ilgili yarım kalmışlıklar var. Bunlar için iyi düşün, mantıklı düşün. Geçmişte kalmış bir insana sürekli özlem duyup onunla olmak isteyebilirsin. Ama geçmişi artık kapat, hayatına yeni bir başlangıç yap. Evet, mücadele eder, eyleme geçer, ne istediğini mantıklı olarak planlarsan bu senin kazancın olacak diyebilirim. Hakkın olanı alacaksın ve artık o üzüntü modundan da çıkıp kendine yeni bir sayfa, yeni bir yol çizeceksin. Uzun süredir kendini insanlardan izole ettin. En yakınlarından izole ettin. Kendince bir şeyleri kaybettin. Tekrar kazanmaya çalıştın, yıprandın. Artık yavaş yavaş ılımlı ve mantıklı hareket et. Bolluk, bereket sana geliyor. Para sana geliyor ama sırtındaki yüklerden kurtul. Hiç kimseyi tepende fazla taşıma. Büyük bir e, uğraş verdiğin, günlerce, aylarca uğraştığın bir işin, bir projen varsa işte bunun da zaferini yaşayacaksın diyebilirim. Diş ağrıları, diş etiyle ilgili problemler gündeme gelebilir. Bir diş yaptırma durumu söz konusu olabilir. Evet, sabırla beklediğin olaylar haberi geliyor ve bolluk bereket sana geliyor.
Ee, önümüzdeki haftaya kadar yine planla hareket et. Ne istediğini tam olarak kararlaştır. Ona göre de gardını al. Tartışmalara dikkat et. Birileri üzerine gelebilir, seni kışkırtabilir, tartışma yarattırmak isteyebilirler. Sakın bunu yapma. Bir de iş yerinizde diyelim evraklarla alakalı bir işin var. Bir evrak yüzünden bir tartışma alevlenebilir. Geride dur. Seninle alakası yok. Uyku düzensizliği ve diş ağrıları dediğim gibi bu hafta sizi biraz zorlayabilir. Allah'ım Rabbim şifa versin diyorum. Haydi bakalım, hayırlı haftalar. Merhaba sevgili akrep burçları, ben Ayşe Abla. Evet, haftalık açılımınız için karşınızdayım. Sevgili akrepler, bu haftaya biraz gözyaşı ile başlamış olanlarınız var. Bir kutlama ile başlamış olanlarınız var. Kafasındaki sıkıntıları, sorunları bir kenara atıp yeni planlarla bugüne başlamış olanlarınız var. Her neyse planlarınız iş hayatınızla ilgili ise <clears throat> size bolluğu ve bereketi getirecek. Bağlılık duygusundan kurtulacaksın. Olmayan bir ilişki için, olmayan bir iş için uzun süredir kendini yıprattın ya, bir anda bunları söküp atacaksın. Sevgili akrep bayanları, güçlü, sana değer veren bir insan çıkabilir karşına. Sevgili akrep beyleri, keza sizin de öyle. Biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Finansal sıkıntılar içinde olduğunu düşünüyorsun. Ne yapacağını bilemez bir haldesin. Bir sözleşme, bir anlaşma, bir dava sonucu yeni planlarla birlikte hayatında çok şeyin değişeceğinden emin olabilirsin. Aşk geliyor, aşk var, güzellikler var. Evli akrep burçları eşleriyle, çocuklarıyla zaman geçirebilirler. Yalnız ve eli kolu bağlı, niye hayatımda kimse yok ya da ilişkim <clears throat> hiç iyi gitmiyor diye gözyaşı döken bir akrep burcuysanız da hayatınıza girecek bir insan sizi baş tacı yapacak. Olasılıkları gözden geçir. Ne yapmak istiyorsun? Hayatına nasıl bir yön vermek istiyorsun? Bunları gözden geçir. İşte o zaman daha dik, daha kararlı hareket edersen arzularının tamamlandığı ve artık hayatında güzel bir sürecin başladığı bir döneme gireceksin. Bir seyahat e, gündemde, bir misafirin gelebilir, sen gidebilirsin. Uçak hızıyla bir haber var. Ailenden uzaksan, sevdiklerinden uzaksan onlarla iletişime geçebilirsin. Onlarla güzel vakit geçirebilirsin. Sevgili Akrep Burcu, haydi bakalım hayırlısı. Biraz baş ağrıları olabilir. Biraz da eklem ağrılarına dikkat ederseniz inşallah gerisi de hallolur diyelim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz.
Özel açılım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı koruyalım. Onlar için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Gerekirse hayvan sahiplenin. Güzel bir hafta olsun. Bereketli, sevgi dolu, mutluluk dolu bir hafta olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.